Genel Başkanımızın e, Sancaktepe'ye sözü var. İsa Başkanımızdan aldığımız şeye göre burada kongremize katılacak. Bizi burada şereflendirecek. Bu bağlamda e, burada Genel Başkanımızın geleceği kongrede biz sahada daha aktif olup işte
Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sema Silkin Ün Sancaktepe İlçe Başkanı Mustafa Karlıyı ziyaret etti.
sahada öğretmedi bunları bize.
Sancaktepe İlçe Başkanı Mustafa Karlı ve ekibini yeni açılan Sancaktepe İlçe Merkezi'nde ziyaret eden Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sema Silkin Ün, partililere Gelecek Partisi'nin seçime girmeyi hak kazandığının müjdesini vererek şöyle devam etti.
Biz e, seçime de hazırız. Seçime girmeye hak kazandığımızda geçtiğimiz günlerde Y S K e, ilan etti. E, dolayısıyla e, şu tarihten itibaren yapılacak bütün seçimlere Gelecek Partisi olarak hazırız. Hem e, yasal e, prosedürler anlamında hazırız, hem de partimiz buna hazır. İşte e, bugün birkaç ilimiz dışında bütün teşkilatlanmamızı oluşturduk. beş yüz ilçemizin üzerinde e, de teşkilatlanmamız bitti. Kongrelerimiz devam ediyor. İnşallah bir Haziran'a kadar bütün il ve ilçe teşkilatlarımızın e, teşkilatlanma çalışması, örgütlenme çalışmaları bitmiş olacak. Kongreleri de e, bitmiş olacak. E, dolayısıyla şu tarih itibariyle bizim seçime girmekte e, dediğim gibi hem yasal olarak herhangi bir e, manimiz yok, önümüzde bir engel yok. Hem de e, motivasyon anlamında teşkilatlarımızın e, bizi e, iteklemesi anlamında diyeyim, e, güdülenmesi anlamında hiçbir e, önümüzde engel yok. E, biz hem ürettiğimiz politikalarla geçtiğimiz işte bir buçuk yıllık süreçte Türkiye'nin bütün meseleleri üzerinde e, ortaya koyduğumuz iradeyle aslında bunu göstermiş olduk. Bir iktidar provası yaptı aslında Gelecek Partisi bu geçtiğimiz on beş ayda. E, Türkiye'nin işte ekonomiden dış politikasına, e, yerel e, yönetimlerinden e, diğer bütün meselelerine kadar e, her türlü e, konuda, e, adalet konusunda, hak ve özgürlükler konusunda, insan hakları konusunda e, bir e, testten geçti ve bu e, muhalefet testi ilk önce aslında bizi e, bir e, özgül ağırlığı anlamında bir ana muhalefet gibi e, pozisyonuna oturmamıza neden oldu.
Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sema Silkin Ün'ün Gelecek Partisi'ne yeni katılanlara rozetlerini taktı.
Evet, Sinop gelecekte var arkadaşlar. Sizler de hoş geldiniz.
Bunları alalım mı? Tek tek sen nereye çıkıyorsun abi?
Ziyarette Sancaktepe İlçe Başkanı Mustafa Karlı, Sancaktepe News T V Genel Yayın Yönetmeni Asiye Soytürk'ün sorularını cevapladı.
Çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Kongre e, tarihiniz belli oldu mu? Bu konularda biraz bilgi verir misiniz?
E, kongre tarihimiz e, şu an için henüz belli değil. E, yarın bir Bakanlar Kurulu toplantısı var. E, oradan çıkacak sonuca göre Genel Başkanımızın e, müsait olduğu bir tarihte inşallah e, Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun katılımıyla e, Sancaktepe'de güzel pandemi kurallarına e, riayet ederek güzel, coşkulu bir kongre yapacağız inşallah.
E, yeni bir ilçe başkanlığı Sancaktepe'de kurdunuz. E, çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Ee, şöyle, e, Sancaktepe'de mevcut bir ilçe başkanımız vardı. İşlerinin yoğunluğundan dolayı gemi kaptanıydı. Yurt içi yurt dışı seyahatler olduğundan dolayı e, bir boşluk oluşmuştu. Buna mukabil e, genel merkezimizin uygun görünmesiyle, il başkanımızın da teveccühüyle Sancaktepe Gelecek Partisi ilçe başkanı olarak atandık. Atandığımız günden itibaren e, sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ettik. Mevcutta bir yönetim kurulumuz vardı. Ekstradan e, S T K'ları ziyaret ederek onlardan aldığımız yeni isimlerle e, güçlü bir şekilde yönetim kurulumuzu oluşturuyoruz. E, tabii buna mütakip sahada gene biz varız. Şu an e, ciddi manada üye formlarımız e, her geçen gün elimize ulaşıyor. E, teşkilatımızı kuruyoruz. Mahalle temsilciliklerimizin görüşmelerini devam ettiriyoruz. Aynı zamanda da sahada ciddi anlamda üye çalışmalarına devam ediyoruz. İnşallah Sancaktepe'de en fazla üyesi olan partilerden biri olacaktır Gelecek Partisi.
Yok çünkü yani halkla bir sorumlulukla birebir e, muhatap oluyorsunuz ve o sorumluluğu hissediyorsunuz. E, çünkü bürokrasi insanı ister istemez kendi şeyine çekiyor.
İçine çekiyor.
Nasıl yani o girdabın içine giriyorsunuz.
Yani girdiniz mi çıkamıyorsunuz.
E, evet.
Yani çünkü her burada yani sokağa attığınız her adım siyaset. Evin içinde de siyaset var, dışarıda da siyaset var.